Zorundayız. Bir sürü zombi evimizin önünde.
Evet.
Ve hepsini bir kape- kafese hapsetmeyi başardık. Ama bunlardan kurtulmamız için evimize güven, güvenlik yapmamız gerek. Evet Can, hadi başlayalım.
Evet. Çünkü kırabilirler yani yüz tane zombi bunları iki saniyede kırar.
Evet.
Ama özellerden aldığı için bayağı para verdik onlara. Şimdi çağırdan mı çeviriyoruz? <gasps> Oradan yaptı.
Evet, bence lav yapmasak iyi olur.
O zaman ağaçları kaldırsak mı arkadaşlar?
Gerek yok. Evet, hadi başlayalım. Ben kamera koyacağım.
Evet. Dur. Ben bir e, buraya şöyle bir e, snow bucket var ya bunlar. Tozlaşmış kar.
Hı hı.
O tozlaşmış karı ben koyayım mı? Zombiler içeri baksın böyle. Hem lavdan daha güzel olur.
Olabilir.
Yavaşlatır hem. Koyuyorum.
Tamam.
Hem biraz da soğutur arkadaşlar. Arkadaşlar şu an değişik şeyler yapıyor çünkü biraz değişik sesler geldi. Arkadaşlar ben buraya elektrikli ev yapımı çit ekleyeceğim. Arkadaşlar bunu Minecraft'ta da yapabilirsiniz. Modsuz e, elektrikli çit yapımı. Dur, e, birazdan yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar Çağlar kameraları bağlıyor.
Evet, bağladım.
Sohbet
Biraz tarıt ekleyeceğim.
Evet, bir de şey, e, taret kamera eklendi değil mi? Evet. Arkadaşlar şu an
İki çeşit tarıttan da ekliyorum. Of, ben battım kara.
merak etme, çıkışı var. Onu biraz yavaşlatsın diye koydum. Arkadaşlar iki tane de taret vardı. İkisinden de koyalım.
Evet, ikisinden de koydum.
Hangisi daha çok vuruyor kim bilir ama. Ve arkadaşlar ikimiz de add-on modlarını kullanıyoruz. Add-on modlarının e, ço- e, çoğu şeyi hem e, böyle özel e, yani çok güzel olmasına rağmen çok az e, e, Minecraft Premium ve siz de bence en fazla add-on almalısınız.
Evet.
Değil mi?
Hı hı.
Yani,
Bence onlar iyi.
Evet. İdare eder yani. Çok iyi, e, her gün e, yapabileceğiz, sıkılmayacağız gibi bir şey değil ama birazcık da olsa idare eder. Bir iki, e, bir, bir, bir ay, e, bir yıl falan sizi idare ettirir arkadaşlar. Ve ben buraya bir elektrikli çit tarzında şey ekledim ve buraya bir magma blok şey yapacağım ben. Şöyle bak. Bunun üstüne bunu koyduğumuzda gördüğün gibi e, bu, bunlar zombilere hasar veriyor.
Benim de aklıma bir fikir geldi.
Çünkü bunun altında magma bloğu olacak. So, magma bloklarından sonra kara batacaklar. Lav su gibi bir şey olacak yani. Ra, e, ra, e, lav kar, evet. Lav kar. Aa, ama bir şey söyleyeceğim. Şu an nasıl e, biz?
Biz önden geçeriz. Sadece arka taraf için koyuyorum.
Yalnız bunu koymasak buraya koyulmuyor da çarplarım sonradan.
Bir dakika, bu niye olmadı? üç çarpı üç kare işte.
Tam biraz oyun kastırdı da pazar eklemesek.
Yok yok, oyun kasmıyor. Gerek yok.
Böyle daha iyi şimdi.
Ya da yok ya, lazerler olmadı.
Ben arkadaşlar buraya gidecek magma blok.
Zombi geliyor.
Ve arkadaşlar e, bu lazerler var. Lazerler kafamızı şişiriyor. Alarm botları. Biraz. Hafiften. Ve arkadaşlar bu alarm botları zombiler geldiği gibi bizi iki üç saniye kazanç sağlayacak. Zombileri öldürmemizde. Ve şunu yok eder misin? Şöyle şey karakter. Da. Tamam. Arkadaşlar bayağı koruma yap. İstersen tamam, ben şimdi üst katı yapayım mı? Ne?
Olur.
Tamam.
Arkadaşlar zombiler gece canlanacak. Değil mi?
Evet.
Bu zombiler e, geceleri falan kırabilir. Çünkü şu an bayağı bir iki, e, iki saat falan sonra yani tahmin ediyorum.
Can bence güvenliklerimiz yeterli. Oo, çok kötü bir şey unuttuk.
Ben bir taret ok kulesi yapıyorum. Bir ok yapıp ona da sonsuzluk basalım. Bir tane de ok koyalım. Bir sonsuz şey olsun da. Bu ne?
Komut yazıyorum bir tane.
Sonsuz kılıç şey mi?
Evet. Kılıç.
Ben de o sırada sandıkları, büyüleri falan hazırlayayım mı?
Bilmem.
Ya sonsuzluğun İngilizcesi neydi?
Endless da. Can artık başlayalım hadi. Akşam oluyor.
Dur, e, bir ok bulup ona sonsuzluk yasa basalım. Ve ona bir, bir tanecik ok koyalım.
Akşam oluyor. Zombiler çıkmak üzere. Artık bu zombileri öldürmek için çıkaralım kafeslerinden.
Ve e, arkadaşlar elimize ok alalım ilk. Hemen gece olmadan. Kule için. Değil mi?
Evet. Ve
Evet, kuleye çıkan merdiveni yapmayı unuttuk. Biraz yapmalıyız hemen.
zombiler açıldı. Zombileri açtım artık saldıralım diye. Çok geç.
Arkadaşlar bakın taktiğim işe yarıyor. Ne demiştim arkadaşlar? Aa, ok yağmuru.
Kameraları gezmem gerek.
Arkadaşlar ok yağmuru. Ne sword?
Arkadaşlar çok e, biz zombileri yok ediyoruz. Zombiler kaybediyor. Kara batmalar şu an e, kara batmalar çok işe yaramıyor mu? Baksana iyi ki. Eyvah! Eyvah düştüm. Yarım kalp. Yarım kalp buraya düştüm. Ay! Çabuk çabuk koş. Eyvah! Kapılar kapalı.
Buradakileri de bulmalıyız.
Dur ben kuleye çıkıyorum. Ben de kuleye gel.
Hadi tarıtlar.
Zombi!
Batıyorum eyvah öldüm.
Zombi! Yok oldu mu hepsi?
Ölüyorum, yardım et.
Merak etme. Başka kimse yok.
Hı. Aletle yanına ışınlanıyorum. Hı. İyi ki o ışınlama aleti varmış.
Heh. Şuradan geçebilirsin Ozaren tarafından. Ozaren şurasından. Heh.
Başka var mı?
Yok gel kuleye çıkıp e, bitirelim istersen videoyu. Her şey yaptığımıza göre.
Evet, son bir bakışlar yapıyoruz.
Evet. Gel kuleye çık.
Evet, hepsi oldu. Başardık kazan. Başardık ve kazandık. Yukarı çıkış yok.
Yok var şu e, kompütürün arkasında. Kompütürün.
Evet, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.